Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu toplantısına katıldı. Yönetim Kurulu toplantısında bir konuşma yapan Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin 60. yılının iş dünyası için hayırlı olmasını dileyerek sözlerine başladı.
Çok şükür bugün Türkiye kaybettiği yılları dolduracak, onları geri alacak bir ekonomik performans sergilemektedir. Bunun altında şüphesiz ki doğru kararları alabilen, doğru kararları kararlı bir şekilde uygulayan siyasi irade ve şüphesiz ki genel anlamda, çok genel anlamda istikrar çok önemlidir. İşte bu çerçeve içerisinde de iş hayatı, özellikle müteşebbislerimiz, sizler, işverenlerimiz çok büyük atılımlar yapmaktasınız. Bugün Türkiye'nin ekonomik performansı eğer birçok gerek çevremizde gerekse daha uzağımızdaki dostlarımızın takdirini kazanıyorsa, bunun altında şüphesiz ki sizlerin firmalarınızın tek tek başarıları yatmaktadır. Onların toplamıdır aslında Türkiye'nin nihayette büyümesi.